Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Türk sinemasının kalbinin attığı ve ülkemizin uluslararası alandaki en önemli markalarından biri olan Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin 59. yılını hep birlikte karşılıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Altın Portakal demek, Antalya demek. Altın Portakal demek, sinema, Yeşilçam demek. Sanatçılarımıza vefa demek. İşte bu düşüncelerle çıktığımız yolda önceliğimiz festivalimizi özüne döndürmek oldu. Dünyanın pandemiyle zorlu bir sınav verdiği, hayatın adeta durduğu bir dönemde bile Altın Portakalımızın ışığı bize umut olmaya devam etti. O sadece bir festival değil, tam 59 yıldır bu ülkenin, bu güzel şehrin aydınlığıdır. Çünkü o sinemamızın kalesidir, coşkusudur, neşesidir, birlikteliğidir. Dün vardı, bugün de yarın da var olacaktır. Bu gururu yaşamak, paylaşmak ve çoğaltmak öncelikli görevdir. Bu görev bizim bu güzel ülkeye sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borcumuzdur. Onun içindir ki festivaller hep yaşamalı. Müzik hiç susturulmamalıdır. Konserler devam etmeli, sanatçılar sanatlarını her zaman özgürce icra edebilmelidir. Bu nedenle bugün öncelikle festivale sahip çıkan tüm Antalyalılara, tüm sanatçılarımıza ve sanatseverlere sonsuz teşekkür ediyorum.
Çok mutluyum burada olduğum için. Daha önce festival tarafından onurlandırılmış bir oyuncu olarak bu defa jüride görevliyim. Merakla filmleri bekliyorum. Çok da iyi duyumlar aldık. Heyecanlıyım doğrusu ben de.
Antalya'nın sıcağı ve o beraberinde halkın da sıcaklığı, cıvıl cıvıl hali görüyorsun. Çok dilli, çok dini, hepsi bir arada. Demek ki biz bir arada durabiliyoruz, kavga etmeden aynı yöne bakabiliyoruz. Dünyayı cömertlik kurtaracak.
Sinema kültürünün yaygınlaşması, sinemacılara destek vermek adına çok önemli bu tür faaliyetler. Türkiye'de en köklü olan da burası ve umarım daha da köklenir. Köklerini hissederiz hepimiz çünkü sinemanın ihtiyacı var.
Çok mutluyum. Festivaller çok keyifli oluyor. Bir parçası olmaktan dolayı her zaman mutluluk duyuyorum.
Altın Portakal Türk sineması için bir Oscar ödülü kadar önemlidir. Bundan evvelki iktidar biliyorsunuz ulusal sinemamızı kaldırdılar. Ulusal sinemanın kalkması bir ulus olmamaktır. Çok mutluyuz. Ulusal sinemamıza tekrar kavuştuk. Başkan, bir dahaki seçimlerde de yine başımızda görmek istiyoruz. Çok çalışkan bir başkanımız.
Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Antalya için çalışıyoruz.